Hocam, Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Bitki Koruma Bölümü olarak bir ürün geliştirdiniz. Bu ürün nedir? Bu ürün nerelerde kullanılacak?
Evet, bu ürün diatom toprağından geliştirilmiş ürünlerdir. Diatom toprağını biz özellikle filtre olarak gıda sanayinde kullanıyoruz. Ve diatom toprağını aslında biz anne babamızdan, atamızdan, dedemizden pekmez toprağı olarak biliyoruz. Yani pekmez toprağı diatom toprağının atasıdır. Diatom dediğimiz canlılar sular içerisinde suların temizlenmesine sağlayan alglerdir. Bunların kabuklarının birikmesiyle oluşan bir madendir bu. Ve ülkemizde 125 milyon ton rezervi var. Biz de TÜBİTAK desteğiyle, TÜBİTAK'tan almış olduğumuz araştırma desteğiyle ülkemizdeki diatom madenlerini araştırdık ve bunun böcekler üzerinde mücadelesini çalıştık. Bu süreçte yüksek lisans tezleri, bitmek üzere olan doktora tezleri gerçekleştirdik ve bu Ar-Ge süreci yaklaşık 4 yıl sürdü. 4 yılın sonucunda böceklerle mücadelede kullanabilecek doğal bir alternatif geliştirdik. Bu böcekler depo zararlısı böcekler olabilir. Burada görmüş olduğunuz gibi evinizde sorun olan tahta kurusu, hamam böceği, karınca gibi böcekler olabilir.
Hocam, 4 yılda nerelerde denemeler yaptınız bu ürünle ilgili olarak?
4 yıllık süre içerisinde depo zararlısı olan pirinç biti, buğday biti, fasulye tohum böceği, nohut tohum böceği üzerinde çalışmalar yaptık. Bunun dışında ev ortamında sorun olan tahta kurusu, hamam böceği, karınca mücadelesinde denemeler gerçekleştirdik ve bunlarla ilgili de yayınlar ortaya koyduk. Bilimsel yayınlarımız var ve bu özellikle son günlerde bunların mücadelesinde alüminyum fosfit kullanılıyor. Son günlerde de bunun ne kadar riskli bir kimyasal olduğunu gördük. Bu süreçte depolanan ürünlerin mücadelesinde, böceklerle mücadelesinde kullanılan gaz halinde etkili olan bir ilacın tahta kurusu sorununa karşı bir otelde kullanılmasıyla aramızdan 4 canı yitirdik. Bu bilinç özellikle bizi de tabii ki bu bilinçsizlik bizi de yeni bir ürün geliştirmeye iten noktalardan bir tanesiydi. Son günlerde yaşadığımız olayı biz yıllardır yaşıyoruz aslında. Bu konuda bilinçlendirme çalışmalarını gerçekleştiriyoruz ama kimyasalla alternatif belki de bir ürün olmamasından kaynaklı boşluğu biz geliştirdiğimiz bu ürünle doldurduk.
Hocam, peki diatom toprağı insan üzerinde tehlikeli midir?
Diatom toprağı az önce söylediğim gibi atası pekmez toprağıdır. Gıda maddelerinin filtrasyonunda kullanılan bir üründür ve insan sağlığına zararlı değildir. Zaten etkisi de böcekleri kurutarak etki göstermektedir. Bu kurutucu etkisini onların kütikulasını kurutarak bu işi gerçekleştiriyor. Yani bu kayacın da şu anda tozunun mikropartikül hali bizim ürünümüz. Yani bunun tadına bakabiliriz.
Yani şu anda bu insan üzerinde bir etkisi yok.
İnsan sağlığına zararlı bir etkisi yoktur. Biz bunu eczacılıkta günlük kullanmış olduğumuz hapların dolgu maddesi olarak da kullanıyoruz. Yani bu yönden zaten biz bunu yutarak tükettiğimiz bir ürün. Kimyasal alışkanlığından vazgeçmemiz gerekiyor. Çünkü kimyasal artık böcekleri öldürmüyor. Yapılan çalışmalarda 100 kat dayanıklı böcek popülasyonlarını biz yaptığımız çalışmalarda ortaya koyduk. Bunun bilimsel yayınlarını da ortaya koyduk. Ve dünyada da 400 kat dayanıklı böcekler var artık. 1000 kat ilaca dayanıklı böcekler var. Yani siz bir birim kullanmanız gerekirken 400 kat, 1000 kat kullanmanız lazım. Dayanıklılık sorunu olsa bile bu ürün fiziksel yolla böceği kurutarak öldürdüğü için dayanıklılık sorunu olan böcek popülasyonlarının da mücadelesinde güvenle kullanılabilir.